Peki nasıl geçiyor efendim evde karantina günleriniz?
Nasıl geçiyor? Şimdi biliyorsunuz bizim aranje yaptığımız stüdyolar evde olduğu için aslında evde olmaya alışkınız. Böyle çok yabancılık çektiğim bir konu değil. Ee, evde Arın'la vakit geçiriyorum. Onun uzaktan eğitimiyle ilgileniyoruz. Sabah erken başlıyor, öğleden sonraya kadar onunla oluyor. Onun dışında hani site hayatının nimetlerinden faydalanıyoruz. Biraz yürüyüş vesaire yapabiliyoruz. Ama işte kilo alıyoruz ya. Sıkıntı o. Bilmiyorum almış mıyım almamış mıyım. Siz bir bakın da yani. Evet, saçları kısalttık.
Evet, saçları da kendiniz evde mi?
Ee, saçları Selin kesti. <laughs> O yüzden kusur varsa da kabul edin ya.
<laughs> Aynen.
Yetenekliymiş ama. Güzel olmuş yani.
Aynen abi. Makina tak tak tak. El becerisiyle.
Bu arada evin içinde de evli çiftler devamlı böyle de bir arada olduğu için sorun çıkarıyorlar, işte ne bileyim boşanmalar artıyor diye haberler çıkıyordu.
Allah korusun.
Sizin evin içindeki o durum nasıl?
Bir küçük tartışmalar oluyor mu?
Abi hiç, Allah'a şükür hiç olmuyor.
Devamlı birlikte.
Ya sadece televizyonda takip ettiğimiz diziler vardı. Hepsi kaput. Şu an yani T V sekiz buradaysa Survivor <laughs> seyrediyoruz. Yoksa da blurlarsınız burayı. Ben mesela geçenlerde şöyle bir dolapları düzelteyim dedim. Ya on iki senedir aradığım bir şeyi buldum falan. İlk müziğe başladığımda bir mikrofonum vardı. Ta Ankara'da almıştım. doksan sekizde almışım. Abi o mikrofon hala çalışıyormuş. Aldım onu sistemin içine koydum falan. Böyle şeylerle vakit geçiyor. Şarkı yapıyoruz tabii sürekli. Evde klip çektik. Yani, e, daha neler yapacağız bilmiyorum. Bir ekmeğe yükseldim aslında bir. Hatta Ramazan pidesi nasıl yapılır diye arattım.
Hı hı.
Zaten en başta o çıktı. Şimdi bir teşebbüs edeceğim de yani elimize yüzümüze bulaşır mı bilmiyorum.
Bir zehirlenme durumu olmasın diye.
Zehirlenmeyiz de en kötü yani taş gibi bir şey olur. <laughs> Biraz daha hayatı rölantiye alıp yavaşlatmak da iyi oldu. Çünkü çocuğumuza daha çok vakit ayırıyoruz, eşimize daha çok vakit ayırıyoruz. Eminim ki bu periyot bittikten sonra da eskisi kadar süratli bir, e, hayat döngüsü olmayacak diye düşünüyorum. Sadece beni şaşırtan şey şu oldu. Herkes evde olduğu için sosyal platformlardaki video izlemeleri ben artar diye tahmin etmiştim. Ama mesela YouTube'da genel izlemeler yüzde otuz azaldı. Yani burada bir tek bizim tahminimiz tutmadı diyebilirim.
Anladım. Peki önceki günlerde de aslında hep konuşuyoruz. Tekrardan baba olmayı düşünüyor musunuz diye, Arın'la bir kardeş gelir mi diye.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Tabii şimdi korona, herkes evde olunca buradan bu çıkarımı yapmanız.
Çünkü sevenleriniz de <laughs>
<laughs>
Ya, sevenleriniz de eminim size zaten birçok yorum yap- yapıyordur.
Yapıyorlar, yapıyorlar. Ya şimdi görüyorsunuz, dünya koşullarını da görüyorsunuz. Yani bu periyotta mevcutu her anlamda korumayı ben daha doğru buluyorum. Yani bu bir evlat da olabilir, bu ekonomik düzlemde de olabilir. Ee, inşallah bugünleri bir sağ salim atlatalım da. Ee, ama tabii tam korona zamanı bu soruyu son derece manidar buluyorum arkadaşlar.